Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlar %100 kesinlik içermez. Lütfen videolarımı bu bilinçle izlerseniz sevinirim. Şimdi diğer kartlarımı da çıkartayım. Bir sonraki hamlesi ne diye bir açılım gerçekleştirelim. Şöyle ekranı açalım. Şimdi bir buradan seçelim. Bir sonraki hamlesini merak ediyoruz. Bize bakalım neler söyleyeceksin. Direkt konuya girmeyi tercih ediyorum. Lafı uzatmayı sevmiyorum. Şimdi bir sonraki hamlesinde yani onun elini kolunu bağlamışsınız ve yapmış olduğu uygunsuz tavırlar karşısında onu pişman ettirecek her türlü eylemi siz gerçekleştirdiğiniz için bir sonraki hamlesinde pişmanlığını dile getirecek eylemlerin içerisinde olacağını bize kartlarımız, çıkan kartlarımız söylüyor. Ay, diğer kart nereye gitti? Diyor ki benim diyor üzerimdeki negatif enerjiden kurtulmam lazım. Yani psikolojimin diyor bozuk olduğunu biliyorsun. Bana işte saçma sapan büyüler, işte ne bileyim kötü enerji yollamalar ya da kullandığım ilaçlar, antidepresanlar yani kafamı götürüyor diyor ya. Bunu bahane ederek size saygısızlık yapıyor ya. Her neyse işte diyor ki benim diyor önce diyor şifalanmam gerekiyor, arınmam gerekiyor. Çok fazla diyor ruhumu kirlettim diyor, kötü şeyler yaptım, şeytani şeyler yaptım, cart curt bilmem ne. Sizinle anlaşmak için pişmanım ayağına girmeye çalışacak. Yani bir sonraki hamlesinde sizden koparmak istediği bir takım şeyler var. Ona sağlamış olduğunuz imtiyazlar olduğu için anlaşmaya varacakmış. Bakın bana diyor bir tane şans daha var. Bir tanecik daha şans ver diyor. Telafi. Şimdi işlemiş olduğu hata her neyse bunun bedelini ona ağır ödetmişsiniz veya intikam dolu bir senaryo kurmuşsunuz. Bu da onu çakmış ve bundan dolayı kendisini de koruma altına almak için sizinle zıtlaşmamaya çalışacakmış. Önümüzdeki günlerde çıkan kartlarımız bize böyle bir enerji verdi. Diyor ki başkasından ya da kendinden özür dilemek, gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Yani size önümüzdeki süreçlerde özellikle 2 ay içerisinde şey diyecek.
İşte seni üzdüm, kırdım, hatalarımın farkındayım. Sizin duymak istediklerinizi size söyleyip onun hakkında artık şikayet mi ettiniz, tehdit mi yaptınız, misilleme mi yapmaya çalışıyorsunuz artık her neyse bunu kendi lehine, onun aleyhinde işleyen bir durumu kendi lehine çevirmek için bir strateji geliştireceğini çıkan kartlarımız bize söylemeye çalıştı. Şimdi bir de diyor ki benden intikam alabileceğinin farkındayım. Çünkü sana karşı yanlış hamlelerde bulundum. İşime geldiği gibi davrandım. İntikam alabileceğini düşündüğüm için benden intikam alma diye seninle uzlaşmacı bir dili tercih ediyorum. Tamam. Şimdi öncelikle bu kişi kuyruğu dik tutuyor. Ego kasıyor ama böyle onu köşeye sıkıştırmışsınız anlık enerjide. O da bir sonraki hamlede sizinle inatlaşmayı bırakacakmış. Bakın, iletişime geçme isteği var sizinle. Tamam. Parası da bitmiş. Artık onun elini kolunu mu bağladınız? Finansal sıkıntılarını gideriyordunuz ya, hayatını kolaylaştırıyordunuz ya. Artık musluk akmıyor ve bu yüzden de maddi sıkıntılar yaşadığı için aslan gibi size kükreyemiyor. Bu yüzden biraz kedi gibi miyav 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 olmuş. Şeytanınız biraz <laughs> zebani olan bu şeytanınız biraz melekvari gibi bir şey olmuş. O da maske takıyor. Ben inanmıyorum da neyse. İşte özledim ayakları çekecek. İşte gel tekrar birlikte deneyelim. Sensiz olmuyor. Yalan. Yalan. İnanma. Sensiz gayet de güzel oluyor. Sadece gittiği yerlerde sizin ona sağlamış olduğunuz avantajları göremedi. Siz onun kaprislerini alttan alıyordunuz. Bu kişi bir avcı gibi kendisini gördü. Sizin tarafınızdan şişirilmiş egosuyla etrafındaki insanlara karşı force atmaya gitti. Unutma bunu. Çaktın köfteyi. Her neyse. Sonra sizin vermiş olduğunuz yatırımı bir başkası ona vermiyor. İşte sonra bu da işte diyor ki bana kötü enerjiler, cart curt bir şey oldu, psikolojim bozuk, intihar edeceğim, aman tanrım. Sen de zaten beni sevmemişsin, sevseydin hatalarımı, yanlışlarımı affederdin. Hadi lan oradan. Yani burada Tamamen duygu sömürüsü yapıp sizin vicdan ve merhametinizi hedef alacak bir durum var. Anlatabildim mi? Sen artık eski kişi değilsin. Sen artık işte bir takım hayatındaki serüveninde bir ilerleme kat ettin. Artık ani frekansta değilsin. Artık verici bir enerjide değilsin. Anladın mı? Ne oluyor? Bu kişiye karşı tavır aldın artık. Tavır alman, mesafe koyman ya da onun manipülasyonlarını artık görmezden gelmen seni onun gözünde daha ulaşılmaz yaptı. Biraz daha değerli oldun. Çünkü elinin altındaydın ve senin değerini bilmiyordu ve sen enerjini değiştirerek, bakış açını değiştirerek ne yaptın? Kendini biraz daha değerli kılmaya başladın. Sonra bak diyor ki bu kişi sizin ona karşı olan tavırlarınızda bir değişim gördüğü için manipüle etmeye çalışacak. Yani sizi cepten çıktınız ya, cepten çıktınız ya. O yüzden manipüle edici hareketlerle tekrar sizin ilginizi kazanmak için size duymak istediklerinizi tekrar size söyleyecekmiş. Yani bir sonraki hamlesinde böyle bir durum söz konusu. Çünkü siz kendisini boşlukta hissediyor. Bir narsistin birilerinin enerjisinden beslenebilmesi için bir ava, bir kurbana ihtiyacı vardır. Siz onun gözünde kendi egosunu besleyen bir yiyecektiniz, yemektiniz, avdınız ve kurbandınız. Siz de yoksunuz, mesafe de koydunuz. Artık diyorsunuz ben kendimi ezdirmem de diyorsunuz. Ne hali varsa görsün de diyorsunuz. İşte arkamdan ne tür işler çevireceğini merak ediyorum. Gelecek mi ya da pişman olacak mı? Salya sümük ağlayıp yalvaracak mı diye merak ediyorsunuz. Yani benim sevgili izleyicilerim bunu merak ediyor, biliyorum yani. Her neyse. Bu da sizden almış olduğu özgüvenle size dişini geçirmeye çalışıyordu. Ama artık siz yoksunuz. Siz artık o frekansta, ezik frekansında değilsiniz ve bundan dolayı da sizin değişime uğradığınızın farkında. Aranızdaki mesafeyi giderek arttırmışsınız. İletişime geçmeyerek, aramayarak, yalvarmayarak, sessizliğinizi koruyarak ne yaptınız?
Enerjinizin bütün enerjiyi kendinize akıttınız. Bu yüzden bu ona giden bir enerji olmadığı için boşluğa düştü. Ve bu yüzden de boşluğa düştüğü an sizin enerjinizi özledi. Olayınız tam olarak böyle ilerliyor. Bu kişi güveni sizden alıyor ve kendisi toksik bir birey olduğu için stres atmak için sizinle tekrar kavga etme enerjisinde olacak diyor kartlar. Yani çıkan kartların gidişatına göre sizin duymak istediklerinizi söyleyip sizi manipüle edip sanki değişmiş gibi davranıp ondan sonra ikna etmeye çalışacak. Bir şekilde ona karşı düşmanca bir tutum sergilememeniz gerektiğini size hatırlatmaya çalışacak. Biraz pişmanım ayakları, işte seni çok özledim, senin yerini kimse dolduramıyor ayakları çekecek. 2-3 kırın böyle bir gözyaşı bilmem ne mırın kırın <laughs> falan filan duygu sömürüsü cart curt. Sonra bakalım sizi gözlemleyecek. Diyecek işte bakalım yapmış olduğum manipülasyonlar işe yarıyor mu yaramıyor mu? Hala eski sen misin değil misin onu test etmeye çalışacak. Bir sonraki hamlelerini anlatıyorum. Sonra işte siz de gerçekten onun değiştiğine inanıyorsanız oturup konuşup bir şekilde şans verebilirsiniz. Bakın bunlar sizin kendi ilişkileriniz. Hayatınızda almanız gereken dersler sizin kendiniz almanız gerekiyor. Ben sadece yorumcuyum ve yorumlarım. Hayatınıza müdahale edecek ya da sizi manipüle edecek herhangi bir cümle kuramam. Sadece böyle böyle durumların yaşanabileceği konusunda öngörüde bulunurum ve bu öngörüler %100 gerçekleşir diye bir iddiam da yok. Burada benim gördüğüm, algıladığım gerçek bu. Tamam mı? Kalemim kayboldu. Evet. Şimdi bak ne diyor? Şimdi kalbinin sesini dinle. O gerçekten seni hak etti mi? Kalbinin sesini dinlediğinde o kalbinin sesi sana gerçek cevabı verecek. Bak diyor. O seni gerçekten hak etmedi diyor. Çünkü seni bir başkalarıyla kıyasladı. Senin sana sahipken senin değerini bilmedi diyor. Başkalarıyla kıyaslayarak seni arka plana attı. Bunu diyor unutma diyor. Ben size kin güdün demiyorum. Sadece diyorum ki size yapılanı geçmişte unutmayın. Size yapılan bir değersizleştirme çabası var. Sizi mağdur etme enerjisi var. Sizi görmezden gelme enerjisi var. Bunları hatırlayın. Kin gütmeyin ama size yapılan her hareketi de hatırlayın. Bunu da unutmayın.
Çünkü sevgili takipçilerimin gerçekten de kötü niyetli narsist bireyler tarafından incinmesini istemiyorum. Karamsar bir enerjide sizin enerjinizi sömürdüğünü unutmayın. Mesela onunla konuşurken sürekli oranız ya da buranız ağrıyor. Götünüz ağrıyor, başınız ağrıyor, oranız ağrıyor, buranız ağrıyor, mideniz ağrıyor. Yani yanlış kişiyle birlikte olduğunuzun zaten farkındasınız. Olmanız lazım. Bedeniniz size sinyaller veriyor. İşte onunla konuşurken gergin hissetmek, suçlanmış gibi hissetmek, değersiz gibi hissetmek. Ondan sonra onun toksik hareketlerinin size zarar vermesi, ruhen ve bedenen size zarar vermesi, içten içe sizin enerjinizi sömürmeye çalışması, size hak ettiğiniz değeri size vermemesi, arka plana atması, sizi değersiz hissettirmesi sizi yormadı mı? Tabii ki yordu. Ondan sonracıma bakın, ölü taklidi yaparak günlerce sizi kendisinden mahrum bıraktı. Onu olduğu gibi reddedin. Yok ben işte mazoşist bir insanım, İnsanların bana acı çektirmesinden zevk alıyorum derseniz mağduru oynamaya devam edin. İşte güçsüzü, zayıfı oynamaya devam edin. İşte insanlar bana bunu yaptı diye insanları da suçlayın. Kurban zihniyetinden asla çıkmayın, tamam mı? Ne yapın? Kendinize acımaya devam edin. Demagoji yapın. Bir ajitasyon yapın. İyileşir misiniz? Nah iyileşirsiniz. İyileşemezsiniz. Bu kısır döngüyü atlatmak sizin kendi elinizde. Bir insan size değersiz hissettiriyorsa, ki hissettirebilir, bu sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Yani 3-5 kuruşluk insanlar sizin değerinizi biçemez. Annenin nerede olduğunu bilmiyorum. Vahiy mi geliyor bana? <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadan kardeşim bana diyor ki annen nerede? Nereden bileyim? Kamera mı taktım bir tarafına? Şimdi burada aile ve yuva kurma isteği var aslında bilinçaltında ama bunu beceremiyor. Yani ilişki insanı değil. Evleniyorsanız boşanmaya çalışıyor. Ya da bir şekilde kendisini daha değerli hissettirmek için sizi ayrılıkla tehdit ediyor. Ya da kendi isteklerini yapmak için kendi isteklerini ön plana tutup sizin duygu ve düşüncenizi hiçe sayıyor. Yani bir narsistin ya da ruh hastası bir insanın psikolojik olarak şiddetlerine maruz kaldınız. Uyanmanız gereken konular var. Yani tekrar hamlesinde sizi ikna etme çabası olacak. Tekrar kendisini değiştirmiş gibi, gram değiştirmiş gibi gösterecek. Ama yemiyoruz değil mi? Yani yersiniz, kendi katilinize aşık olmuş olursunuz. O zaman sadist bir insanın kurbanı olmuş olursunuz. Acı çekmekten de zevk alıyorsanız size bol bol acı çekmeler diyorum. Daha ne diyeyim artık? Hı? Daha ne diyeyim?
Bir insan size saygısızlık yapıyorsa, size acı çektiriyorsa ve siz de buna oh yes, come on, yes, gel bana acı çektir, pain, pain, pain diyorsanız bu sizin tercihiniz. Bir insan size saygısızlık yapabilir. İnsanlar size küfür edebilir, ahlaksızlık yapabilir. İnsanlar size her şeyi yapabilir. O yapılan eylem karşısında sizin duruşunuz ve tepkiniz aslında önemli. Yapılan saygısızlığa, arsızca söylemlere, uygunsuz konuşmalara karşı anlam yüklemek veya yüklememek sizin elinizde. Şunu fark ettiniz mi? Saygısız, arsız, yüzsüz insanların manipülasyonları karşısında sessiz kaldığınızda ya da tepkisiz kaldığınızda işe yaramıyor. İstediğin kadar bak, istediğiniz kadar sizi zorbalamaya çalışsın, laf soksun, ne bileyim küfür etsin ya da sizi delirtecekseler söylesin. Mesela size hakaret etsin, zorbalasın. Mesela ben canlı yayın açtım TikTok'ta. Ne oldu? Bir tane ergen vardı. 18 yaşında belki de değil. Canı sıkılmış, zorbalamak istiyor. Biraz zorbalayıp keyif almak istedi. Halbuki <laughs> en büyük zorbayla karşılaştı. Ben de çünkü en büyük zorbayım. <laughs> Ne oldu? Beslenemedi. Dedim beni istediğin kadar zorbalayabilirsin. Devam et. Hoşuma gidiyor, tahrik ediyorsun dedim. Affedersin göt gibi kaldı. Ne oldu? Bir işe yaramadı yani. Yapmış olduğu eylem benim tarafından amacına ulaştırılmadığı için bir işe yaramadı. Yani demek istediğim insanlar sizi zorbalar, ne bileyim küfür eder, sinir etmeye çalışır, sinirlerinizi zıplatmaya çalışır, ne bileyim hoşunuza gitmeyen eylemler yapabilir. Önemli olan sizin o enerjiyi besleyip beslememeniz. Onun toksik hareketlerini besliyor musunuz? O sana istediğin her şeyi, o sana istemediğin her şeyi söyleyebilir ki söylemiş. Uygunsuz konuşmaları var. Çirkin konuşuyor, saygısızca konuşuyor, terbiyesizce konuşuyor. Bakın ben istediğim kişiye çok kibar konuşurum, istemediğim kişiye de bok gibi de konuşurum. Bazı şeyleri bilerek yapıyorum. Yani beni uyarmanıza gerek yok. <laughs> Yani siz bazı şeyleri biliyorsanız ben sizden daha iyi biliyorumdur. <laughs> Sıkıntı yok yani. Yani küfür ediyorsam, saygısızca konuşuyorsam, böyle üstten kibirli bok gibi konuşuyorsam bunu bilerek yapıyorum. Belli bir amacım vardır. Anlatabildim mi? Çünkü algoritmayı biliyorum. Sistemi biliyorum, algoritmayı biliyorum. İnsanların nelerden beslenmek istediğini biliyorum. O yüzden bilerek arada bir küfür sıkıştırıyorum. Bu benim terbiyesiz olduğum anlamına gelmez. Her şeyi bilinçli ve bilerek yapıyorum. Rahat olun siz. Her neyse. Şimdi burada demek istediğim Bir şeyler karşısında çabuk sinirleniyorsanız, çabuk manipüle ediliyorsanız belki de derinlerde yalnız hissediyorsunuzdur. Belki de canınız kaos istiyordur, kavga istiyordur. Hadi kavga edelim, stresi atalım, duygusal anlamda bir boşalma yaşayalım. Hadi işte bastırılmış duyguları bu kavga bahanesiyle, toksik eylemler bahanesiyle açığa çıkartıp rahatlamaya çalışalım. Çünkü fizyolojide, işte anatomide her neyse cartçur bizim bedensel tepkilerimizde açığa çıkarılmayan bastırılmış duygular bizde öfke yaratır. Biriktiririz aslında. Bir şeyler zorumuza gider ama biriktiririz yani. Her neyse demek istediğim açığa çıkmamış duygular, ifade edilmeyen duygu ve düşünceler içinizde birikir ve sizi içten içe hasta eder. O yüzden insanlarla kavga etmekten, tartışmaktan çekinmeyin veya duygu düşüncelerinizi güzel bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin. Söyle. İçinde patlayacağına sal gitsin, etraf yıkılsın, patlasınlar, herkes patlasınlar yani. <laughs> Bakın ben bu videoyu ya da bu YouTube kanalını açmadan önce çok fazla eleştiri aldım. Ne biçim bakıyorsun, böyle tarot bakımı mı olur, bilmem ne. Yani kendileri başarısız ve insanların da başarısız olmasını bekleyen bir sürü ahmak insan kitlesi var. Ne oldu? Hiç de sikime takmadım, umursamadım. Ne oldu? Şimdi insanlar benim atacağım videoyu dinlemek için dört gözle bekliyor. Çünkü gerçekleri konuşuyorum ben. <laughs> Anlatabildim mi? Başarısız insanlar da sizin başarısız olmasını istiyor. Nereye bağlayacağım? Şimdi bu aklınızdaki kişi de sizi kıskanıyor ya. Sahip olduğunuz her şeyi kıskanıyor ya. Çünkü gözü kalmış. Ne bileyim, yakışıklıysan, güzelsen, işte zekiysen bunu kıskanıyor. Sen kıskanmadığını zannediyorsun ama kıskanıyor. Çünkü onun sahip olamadığını sen sahip olunca kendisini eksik ve yetersiz hissediyor. Sana saldırmasının nedeni bu. Sen özgüvenli bir şekilde etrafta dolaşırken, kendini beğenmiş, kendine tapıyor olan bir şekilde, yakışıklı ya da güzel bir şekilde etrafta dolaşırken senin özgüvenli duruşun karşındaki ezik ruhlu insanın dikkatini çeker. Ve bu yüzden de senin özgüvenini alt üst etmek için, özgüvenini parçalamak için senin duymak istemediklerini pat pat senin yüzüne söyler. Neden? Moralin bozulsun, canın sıkılsın, onu sürekli kafasına tak, İşte onu sürekli gece 24 boyunca düşün. Neden bana böyle konuştu, neden bana küfür etti, ben onun için her şeyi yapmıştım, niye bana bu şekilde davranıyor gibi düşün, kafayı ye istiyor. Anlatabildim mi?
Yani bazı insanlar rutinlikten sıkılıyor, ilişkideki enerji bitiyor, monotonluktan sıkılıyor. Aldatmak istemeyen bir insan bile sırf sıkılı diye aldatabiliyor. Anlatabildim mi? İnsanlar sürekli aynı şeyleri yapmaktan, aynı şeyleri paylaşmaktan, aynı insanla muhatap olmak zorunda kalmaktan sıkılıyor, sıkılıyor. Anladın mı? Sıkılıyor. Nereye gidiyor? Bara gidiyor. Ne yapıyor? Tehlikeli işler yapıyor. Canı aksiyon ve adrenalin istiyor. Yaramaz kız olmak istiyor. Orospu çocuğu gibi davranmak istiyor. İçinden geldiği gibi hareket etmek istiyor. Anlatabildim mi? Yani insanlar sonradan bozulmuyor. Aslında içinde var bunu, sadece açığa çıkaracak şeyi yok. Ortamı yok. Açığa çıkarılmasını bekliyorlar. Halbuki başından beri insanlarda orospu çocukluğu, açgözlülük, hırs, kahpelik, piçlik, artık ne diyorsanız, yüzsüzlük, haysiyetsizlik, karaktersizlik vardır. Sadece bunu açığa çıkaracak ortamın oluşmasını bekliyorlardır. Yani hepimizde var dostum. Hepimizin karanlık tarafı var, iğrenç yanlarımız var. Siktire boktan kibrimiz var, egomuz var, gururumuz var. Kendimizi bir bok zannediyoruz elimize güç geldiğinde ya da biraz paralandığımızda ne yapıyoruz? Kendimizi bir bok zannediyoruz. Yalan mı? Her neyse, ben ne kadar beni eleştirirseniz eleştirin ya da yadırgarsanız yadırgayın. Ben kendi bildiğim doğruları söylemeye devam edeceğim. Tabii ki dediklerimden rahatsızlık duyan insanlar olabilir. Rahatsızlık duyuyorsanız siktirin gidin. Çok da sikimde. Sadece engelleyeceğim sizi. <laughs> Başka bir şey yok yani. Her zaman da öyle yaptım. Böyle devam edecek. Dediğim gibi beni sevmek zorunda değilsiniz. Ki sevin diye de uğraşmıyorum. <laughs> Çünkü siklemiyorum sizin varlığınızı. Sadece burada gelmiş video çekiyorum. Kendi bilgilerimi, tecrübelerimi aktarıyorum. Uslubumu çirkin bulabilirsiniz. Okey, eyvallah. Bulduysan siktir git, engelle beni. Yani onu da ben mi sana söyleyeceğim? <laughs> Değil mi? Şimdi olay bu. Eğer zekiysen zaten beni takip etmen gerektiğini anlarsın. Eğer aptalsan beni eleştirir, yargılar ve şey yaparsın. Kendini bir bok zannedip kibirli yaklaşıp dediklerimi kişisel algılayıp saldırırsın ya da saldırgan, agresif bir tutum sergilersin. Halbuki ben seni tanımıyorum. Kim beni dinliyor, kim kaç yaşındaki insanlar beni dinliyor bilmiyorum. Sadece olaylara kendi penceremden yaklaşıp yorumluyorum. Yani benim videolarımı ana sayfanızda denk geliyorsanız demek ki benden öğreneceğiniz ya da öğreneceğiniz bir şeyler var. Belki de evren size duymak istemediklerinizi ben aracılığıyla iletiyor dostum.
Bunun farkında olabilmek de bir olgunluk gerektirir. Saçma sapan toplumsal tabulara sıkışıp kalmayın. Kendi zihninizde bir hapishane oluşturup saçma sapan kendinizi belli başlı başkalarının kuralları doğrultusunda kendi hapishanenizi inşa etmeyin. Anlatabildim mi? Yani dünyaya geldik. İnsanlar belli kurallar çerçevesinde kodlandı, numunelendirildi. İşte bunu yaparsan ceza alırsın. Bunu yapmazsan, sadık bir itaatkar köle olursan şu kadar ödülle, şu kadar maaşla ödüllendirilirsin. Cart curt olayı oldu. Yani anlatmak istediğim çok şey var da beni anlayabileceğinizi düşünmüyorum. Anlar mısınız bilmiyorum ki. Zeki misin, aptal mısın bilmiyorum. Neyse, anlamak isteyen kendi algısı kadar anlıyor zaten. Sıkıntı yok. Evet, bir sonraki hamlesinde böyle bir durum var. Eğer benim yorumlamamdan memnun kaldıysanız, benim yorumlamamı duymak istiyorsanız, benim gözümden olayları yorumlamamı istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yolu bilgi alabilirsiniz. Videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorumlama hakkında yorumunuzu bırakmayı lütfen unutmayınız. Atılan beğeniler, kanalın takip edilmesi, yapılan yorumlar tamamen bedava. Cebinizden bir şey eksilmez. En azından bu şekilde bana teşekkür etmiş olabilirsiniz, olursunuz. YouTube'un algoritması bu zaten. Beğeni yaptığında, takip ettiğinde, yorum bıraktığında, bir emoji olarak yorum bıraktığında yorumcuyu desteklemiş oluyorsun. Eğer desteklemek istemiyorsan da hakkıma giriyorsundur. Açgözlü bir köpeksindir. Emeğe saygı duymuyorsundur. O zaman siktir git diyorum. <laughs> Çok açık değil mi? <laughs>